Dün gece dolar olaylarını izledin mi? Ben onlara kilitlendim ya.
Ne oldu ya? Ne oldu? Bir beş lira oldu, bir yedi lira oldu.
Çok güzeldi var ya.
Dolar mı? Dün akşam sana baktığımızda altı yetmiş beş dersin.
Kanka
Dün baktım altı sıfır beş.
ama ben bir beşe gideyim dedim, euro çıktı, bugün bir daha düştü. Altı sıfır beş mi oldu şimdi?
Dün gece dün gece altı sıfır beşe düştü. Bir anda.
Allah Allah.
Euro evet.
Avro. O doğru düşürüyor mu var?
Altı yedi.
Şimdi Londra'da
Evet, swap mevzu.
ne şey yapacaklar yani T L alacaklar.
Evet, şey yapacak.
Beş yani T L bizim parayı bizim bankalar vermedi.
Aynen ya, bizim değerimizi düşürecek yani. Evet, çünkü fark etmişler mevzuyu.
Vermeyince ellerinde patladı.
Oğlum istedikleri para da öyle yüz bin lira falan değil. bir milyar T L, iki milyar, üç milyar var.
üç milyar zarar. Londra'da üç milyar zarar.
Eder tabii o. Bizim bankalar iyi iş yapmış, yedirmişler yani.
Şu an kaç dolar?
On beş liraydı herhalde. Yemek mi? Yok. İkram mikram bisküvi.
Hangi kumanya veriyorlar?
İnternet.
Değerli katılımcılar, kongremiz tematik açılış sunumunu Profesör Doktor Yücel Yılmaz tarafından yapılacaktır. Sunuma geçmeden önce sizlere kısaca Sayın Profesör Doktor Yücel Yılmaz'ı tanıtacağım. Profesör Doktor Yücel Yılmaz, İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde Jeoloji Jeofizik lisansını bitirdi. bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış yedi yıllarında M T A'da Jeolojik Haritalar Dairesi'nde jeolog olarak çalıştı. Londra Üniversitesi'nde bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında master ve doktora yaptı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul Üniversitesi'nde asistan olarak göreve başladı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında doçent oldu. İlk derslerini bin dokuz yüz yetmiş beş yılında araştırma asistanı olarak gittiği Londra Üniversitesi Jeoloji Bölümünde verdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında araştırmacı olarak New York Üniversitesi'nde çalıştı. bin dokuz yüz seksen birde davetli olarak gittiği Paris Üniversitesi'nde jeoloji yüksek lisans dersleri verdi. Amerika Birleşik Devletleri Cornell Üniversitesi Jeoloji Bölümünde bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen sekiz yıllarında ortak araştırma projesi yaptı. Cambridge Üniversitesi'nde davet edildi. bin dokuz yüz seksen dokuz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında ortak proje ve iki İngiliz öğrencinin ortak doktora tez yöneticiliğini yaptı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümüne profesör olarak geçti. iki bin iki bin bir yılları arasında İTÜ Maden Fakültesi Dekanlığı'nı, iki bin bir iki bin dokuz yıllarında Kadir Has Üniversitesi Rektörlüğünü yaptı.
iki bin on yılında Washington Üniversitesi'nde misafir profesör olarak davet edildi. Oradaki araştırma projelerini halen sürdürmektedir. Yapmış olduğu bazı kurul, komisyon ve idari görevleri şunlardır. bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında dört yıl TÜBİTAK Bilim Kurulu üyeliği. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında altı yıl NATO Bilim Kurulu üyeliği. bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye Bilimler Akademisi TÜBA asli üyeliğine seçildi. Bilim Akademisi'nin kurucu üyeleri arasında yer aldı ve halen asli üye olarak bu görevi sürdürmektedir. New York, Columbia, Oxford, Cambridge, Londra, Paris, Edinburgh, Purdue, Ohio State, Alabama ve Washington Üniversiteleri de dahil olmak üzere yurt dışı birçok üniversitede ve araştırma kuruluşunda yüze yakın konferans verdi. iki yüz kadar bilimsel araştırma makalesi, iki yüz elliye yakın öz ve abstract yayınladı. iki bin on yedi yılında Doğu Akdeniz'in depremselliği konulu bir kitabı Amerika'da yayınlandı. Yayınlarına Nisan iki bin on dokuz itibariyle aldığı atıf sayısı on bin dolaylarındadır. Üçü yurt dışında olmak üzere on beş doktora tezi, yirmi master tezini yönetti. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında TÜBİTAK Teşvik Ödülü, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında TÜBİTAK Bilim Ödülünü aldı. E, tematik açılış sunumunu yapmak üzere Sayın Profesör Doktor Yücel Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sayın Başkan, değerli katılımcılar, değerli misafirler, çok sevgili meslektaşlarım, arkadaşlarım, öğrenciler, bugün burada bulunmaktan, sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum, çok gururluyum. Hoş geldiniz. Bu fırsatı kullanarak sevgili kardeşim Sacit bir konuşma yapmamı istediği zaman bu konuşmanın Anadolu'yla ilgili olmasını düşündüm. Çünkü Anadolu'nun doğurganlığı, zenginliği, çeşnisi, çeşitliliği ve kültür birikimi bugünkü Taş Kongresi'nin de sanırım ana temalarından birini oluşturuyor. Şimdi dolayısıyla Anadolu'nun uygarlığa gelişimine yaptığı çok önemli katkılardan böyle bir iki küçük bir şey anlatmaya çabalayacağım. Şimdi Anadolu'yu bildiğimiz gibi özel yapan iki çok önemli niteliği var. Birisi doğası. Yani içinde bulunduğu coğrafik konumu, yani enlemi boylamı ve bunun denetlediği iklimi. Bu iklimin içinde de yeşermiş olanı e, yaygın, zengin bir hayvan topluluğu, bit, bitki, bitki topluluğu, yani faunası, florası ve jeolojik özelliği.
Biraz evvel Taş Kongresi'nin açılışında konuşan arkadaşlarımın dediği gibi Anadolu'nun bugünkü kongrenin içindeki konuşmalardan da duyacağınız gibi taş çeşnisi o denli zengin ki bizim şu küçücük Anadolu e, dikdörtgeni içindeki çeşni Amerika, Kuzey Amerika kıtası kadar zenginlik sunuyor. İkincisi ise bu zengin fauna, flora nedeniyle ilk yerleşimden, e, ilk insanın hareketliliğinden başlayarak Anadolu hep kuzeyden güneye, doğudan batıya geçişin bir kesiş noktası olmuş. Dolayısıyla çok zengin bir tarihsel, kültürel birikim de birikmiş burada. Bir örnek vermek için bunu çiziyorum, şöyle koydum bu resmi. Burası Antakya'nın Samandağ'ından bir kireç taşı erime mağaraları, Karst mağaralarında. Bakın en tepesinde ilk buradan geçerken yerleşmiş olan insanın yerleştiğinin yaş verisi var. kırk bin yıldan aşağıya doğru gittikçe gittikçe kesiksiz olarak ta ilk Hristiyanların yerleştiği iki bin yılına kadar sürekli yerleşim. Şimdi bakın, yaklaşık olarak on bin yıl önce ilk tarıma geçen yerleşimler ışığın yerini mi bilemiyorum ben? Hı. Çalışıyor da oraya gitmiyor. Tamam. Ben çantamdan kendiminkini alayım. Burada var. Diğeri.
Hocam orası beyaz perde değil. Oradan yansımıyor.
O zaman bunu kullanamayacağım.
Yan tarafa, o yan tarafa bakın gösterecekler.
Neyse. Efendim? Belki peki ziyan. Ziyan. İlk yerleşime Geçen mesela bizim hemen hemen Antakya sınırımıza yakın bir yerde ilk tarıma geçiş olmuş biliyoruz. Yaklaşık on bin yıl önce. Bunun nedeni de tahmin ederim on iki bin yıl önce son soğuk dönem, buzul dönem değil ama son soğuk dönem bitince eriyen o kar suları gelmiş şu Güneydoğu Anadolu dağ kuşağının hemen güneyindeki şu gördüğünüz alanda o bütün yamaçları o denli zengin bir bitki örtüsüyle kapatmış ki Batılılar orayı günümüzde bereketli hilal diyorlar. O bereketli hilal yüzünden hayvanlar uzun boylu göç yapmaz olmuşlar. Onların peşindeki insanlar da çok uzun boylu göç yapmaya gerek görmemişler. O çevrede yavaş yavaş birikmeye başlayınca yerleşik düzen de böyle o çevrede başlamış. Tarıma geçiş de hemen arkasından buralarda başlamış. Biliyoruz sadece orada değil, ta bizim Güneydoğu Anadolu'ya kadar ulaşmış. Şimdi avcı toplayıcı insanın son derece basit bir yaşam dönemi var. İki önemli e, gelişmişliği, sıçramışlığı var. Bunlardan bir tanesi bir tanesi ateşi bulmuş, kullanmış, doğadan almış, sürekli hale getirmiş. İkincisi ise kayaların farkını ilk fark etmiş. Bakın o da ne? Yontma taş devri denilen dönem neredeyse iki yüz bin yıl daha sert olanı, daha kırılgan olanı, daha yumuşak olanı fark etmiş. Bu iki becerisi var ama yerleşik düzene geçer geçmez çok önemli bir değişiklik ortaya çıkmış. Bakın ne? Birlikte yaşamaktan kaynaklanan gereksinim, alet yapma, yerleşimi koruma, yönetme. Yani e, kompleks bir yaşam modelinin içinde yerleşik düzene geçmeyle birlikte toplumsal alanda büyük sıçramalar oldu. Bu sıçramalardan ateşle yaz, bakın tarihçiler bu sıçramaların hepsini insanın yer kabuğunu tanımasından kaynaklanan adlar vermişler. Örneğin Cilalı Taş Devri. Cilalı Taş Devri aşağı yukarı on bin sekiz bin yıl evvel kayayı tanımada ustalaştı. Daha serti, daha yumuşağı, amaca ne uyuyorsa onu fark edip işlemeye başladığı dönem demek.
Yani bugün burada Taş Kongresi'nin ilk ataları, dedeleri cilalı taş döneminde taşı bu denli ince, ayrıntılı, ustaca tanımaya başlayan insan. Bakır dönemi gel, çağa geldiği zaman sekiz bin yıl önce yaklaşık maden içeren kayayı tanıyıp onu ergitip çıkarmayı başarmış, analizi yapmış. Analizci insan olmuş. Bunun anlamı birbirine hiç benzemeyen mavi renkli bir kayayı ergitip içinden kırmızı bakırı ayırt edecek ustalığı göstermiş. Tunç devri denilen çok daha bir büyük aşama yapmış. Bakır amacına yetmeyecek düzeye geldiği zaman onu bir şeylerle karıştırıp sertleştirmenin arkasında olduğunda ve bakırla kalayı sentez yapmış, sentezci insan. Bir aşamaya daha gelince çok daha büyük sıçrama, yüksek bir teknoloji geliştirmiş. Artık kömür kendi amacına e, üreti enerji olarak yetmeyince kömürü ta, tahtanın yerine, ağacın yerine kömürü kullanmaya başlamış. Yani jeolog olmaya başlayan insan, doğayı tanıyan insanın evrimidir. Tarihçilerin verdiği bütün bunlar, bütün bu ayrıntılar. Şimdi bakın, madenlerle ilgili sıçramaların hemen hepsi Anadolu ve çevresinde olmuştur. Neden? Nedeni şu: İlk insan bulunduğu yerden bu oklar yönünde yerleşik düzende dağılmaya başlayınca şu kuşakları geçmeye başlamış. Bu kuşaklar doğanın bakırı da tunçu da natif olarak ilkin kendisinin oluşturduğu kuşaklardır. Oralardan geçince onları görmüş, tanımış ve bunların nasıl elde edebileceğinin yöntemini öğrenmiş. Şimdi bu başarılardan sonra bunların hepsi şu gösterdiğim insanlığa Anadolu'nun yapmış olduğu dolaylı katkılardır. Şimdi de doğrudan Anadolu insanının uygarlığı sıçratan bazı katkılarından söz edeceğim. Şimdi sizi buraya çok yakın ticaret odaklı, ticaret merkezi en gelişmiş Batı Anadolu'nun antik kentine götüreceğim, Milet'e. Milet, Karya'nın başkenti. Karya bir Anadolu kültürü, Anadolu bütünüyle, nitelikleriyle buranın niteliklerini taşıyor ve uygarlığı sıçratan en büyük bazı katkılar burada gerçekleşmiş. Biraz sonra değineceğim. Bakın Karya'yı, Milet'i gezmişsinizdir eminim. Çok büyük bir amfiteyatro var. Gösterişli mabetleri var. Bu da o günün coğrafyasında Milet'in konumu. Bugün Büyük Menderes Ovası'nın bir kenarında bir antik bir tepenin üstünde düzlükte bir antik kent. Ama Milet'in Milet olduğu dönem işte böyle. Yarımada küçücük adalarla birlikte bir büyük önemli liman kenti ve bu liman kenti o dönemde bakın nedenle önemli. Bu haritası, bu da